Kardeşlerimiz buradalar. üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu kürsüden hemen hemen neredeyse her hafta mutlaka engellilerden ve engelliler için sağlanan yüzde üçlük kontenjanın kullanılmasını sürekli dillendiririm. Boş kadrolar var ama boş kadrolar doldurulmuyor. Yasa emrediyor bunu. Kontenjan var yüzde üç. Engelli var mı? Evet var. Boş kadro var mı? Evet, boş kadro da var. Atama yapılıyor mu? Atama yapılmıyor ve boş tutuyorlar. Bütün engelli kardeşlerime de şunu söylemek isterim. Hala gidip de AK Parti'nin kapısını çalıp da efendim bizi niye buralarda süründürüyorsun demeyeceksin kardeşim. Ya boş kadroları doldur ya da benden sana oy yok diyeceksin. Bu kadar açık, bu kadar net. Boş kadrolar var, doldurulmuyor. Bunun da gereğini engelli kardeşlerimin yapmasını isterim.